Ebru, günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Bugün 15 Temmuz 2020. Sizin de dediğiniz gibi tam 4 yıl önce hain bir darbe girişimi gerçekleşti Fethullahçı terör örgütü mensupları tarafından. Bulunduğumuz yer 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve 15 Temmuz anıtının olduğu nokta. İstanbul'da o ihanet ateşinin fitilinin ateşlendiği yer tam da burasıydı. Saatler 21.30'u gösterdiğinde işte hemen arkamda gördüğünüz noktada o haince saldırı başladı. <clears throat> Milletin tankı, milletin silahı, milletin uçağı, milletin helikopteri milleti hedef aldı ve hainler gözlerini karartarak seçilmiş hükümeti devirmeye çalıştılar. Ve öyle bir direnişle karşılaştılar ki aslında bütün dünyada uzun yıllarca konuşulacak, tarihe mal olacak bir direnişin sembolü nokta işte orası burası. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden bahsediyoruz. 251 şehit verdik ve yüzlerce gazimiz vardı ve İstanbul'da işte tam da köprünün orta yerinde o hainlere direnen vatandaşlarımız, çoluk çocuk, genç yaşlı vatan aşkıyla birlikte devletine, milletine, ülkesine, bayrağına sahip çıkmak isteyen vatanseverler Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla yürüdü ve direndi. Ve şunu da söylemekte fayda var. 34 vatandaşımızı kaybettik. Şöyle 15 Temmuz Şehitler Anıtımızı da gösterelim. Şehitlerimizin ruhu ilelebet yaşasın diye 251 şehidimizin isminin yazdığı Şehitler Anıtımızı görüyorsunuz. İşte o sembol anıt burada yaşananları bir bir anlatıyor ve ne demek istediğimizi gözler önüne seriyor. Şunu da söylemekte fayda var. Bir kez daha altını çizelim. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü bu hain saldırının sembol noktası, direnişin en güçlü olduğu noktalardan bir tanesi. Biz gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz Ebru Doğan.